iki yüz elli çeşit faydayı biraz araştırdım da esrarın, kenevirin iki yüz elli çeşit faydası konusu doğruymuş. Hatta olağanüstü faydaları var. Normal ağaçtan yirmi beş kat fazla oksijen vermesi mi dersin? Es, şey, ne demişti? Şekeri ve kanseri önlemesi. Kanser olmuyorsun, şeker hastası olmuyorsun. Günümüzün belası yani. Bunlar hepsi. Arkadaşım sen sigarayı esrardan yapsana. Manyak mısın sen ya? Amerika'na sıçayım seni ya. Amerikan'ı yok edeceğim ben. Amerika'yı. Tamam mı? Daha doğrusu Rabbin edecek. Kaptırıyorum kendimi, bakma. Amerika yasak etti diye sen niye ediyorsun? Gerizekalı mısın? Lan içenin kanser olmuyor lan. Şey söylüyor Abdurrahman Dilipak. Sizden biri. Ben demiyorum. Kenevirin mucizevi faydalarını anlattı diyor. Abdurrahman Dilipak T V yüz. Linki, linkini koyarım isterseniz bulamazsınız. Ee, beğenler, beğendiğim videoları aldım. Olmazsa link paylaşırım. Abdurrahman Dilipak, Abdurrahman Dilipak diyor bunu. Müslüman bir kesimin inançlı biri değil mi? Yalan konuşmaz bildiğim kadarıyla. Evet. İzledim birkaç konuşmasını. Güzel konuşuyor. Doğru söylüyor, söylüyor. Abdurrahman Dilipak gazeteci yazar. Evet. Ben de Mehdi'nin. Aynı şeyi söylüyoruz. Evet. Kenevir, T H C mi? Esrar mı? Ne diyorsan serbest olacak. Hatta sigarayı esrardan yap. iki yüz elli çeşit fayda konusu doğruymuş. Neydi? Linki aldım. Bir tane daha var. <clears throat> Neredeydi o şimdi? O uzun süre şimdi neyse. Ee, şey, geleneksel tıp ve bir şeydi. Geleneksel tıp, Getat mı neydi? Bir yer vardı. Ayaksi. Neyse. Önceki sayfa mıydı? Bir dakika dur. Ee, Getat. Heh. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp. Ee, Getat'a üye olun arkadaşlar. Ee, T V yüz üye, üye olun. Güzel bilgiler veriyor. Hint keneviri gerçekleri. Araştırın, görün. Profesör Doktor Serdar Akbak Profesör. Haşhaş, marihuana ve esrar alanda aynı şey şeyler, bir şeylerle paylaşmışlar. Arkadaşlar e, e, gözünüzü at gözlüğü yapmayın. Böyle YouTube'u yasaklayan da tepenize tutmayın. YouTube'da faydalı bilgiler var. Erdoğan diyorum herhalde o yasaklamıştı tabii. Ee, arkadaşlar Sigarayı esrardan yapın. <laughs> Bence o kadar faydası varmış ki. Kanser olmuyor. Ne diyordu? Dur, kanser olmuyor. Ya şekeri, şekeri engelliyor ya. Şeker hastası olmuyorsun. Olağanüstü.
Reklamlar.
Öyle.
Reklamlar.
Yani va- vallahi hepsi öyle. Yeni kenevir doğal bir sanal gerçekçi.
Acayip bir
Kenevir katamayacağınız hiçbir şey yoktur. Yani bir dünyada beş tane bitki olsaydı hayat büyük ölçüde e, yine sorunsuz edebilirdi.
yirmi, yirmi beş çeşit. Bak yirmi beş kat oksijen veriyor. Sırf bunun için ekilir her yere be.
Onu bilelim. Tekâhene ya ibadallah fe innallâhe lem yunezzil dâen illâ yunezzil bihi devâ.
Çöpe ekiyor musun? Bakteriyi, şey, mikropları, böcekleri falan önlüyor. Mucize bir şey.
Ya biz hakikaten ıslah ediyor.
Bir dakika. Yani Amerikancı, Amerikancı tepenizde tutarsanız daha çok mağdur olursunuz.
Havayı da ıslah ediyor. Hiçbir canlı
Bir kere köle olursunuz. Fahişe olursunuz. Vatandaşınız yani. O olanları görmedin mi? Adam aç bırakıyor seni. Erdoğan seçmezsen. Al işte C H P dediniz, gördünüz halinizi. C H P seçmezsen seni aç bırakıyor. Pahalılığı arttırıyor. Doları fırlatıyor. Böyle şeytan adamlar onlar. Onun için Amerikancıyı seçme. Bak esrarı da yasaklamış. Halbuki esrar iki yüz elli çeşit faydası olan yirmi beş kat fazla. Daha neler var? Çok özellik var da hepsini hatırlayamayacağım. yirmi beş kat fazla oksijen vermesi ya. Ya çöplük var, pislik var mesela, gaz çıkıyor falan filan. O öyle yerlere aşiret'i önlüyormuş ya. Abdurrahman Bak kardeşimiz, abimiz, ondan öğrendik. Bu, bu videoda yazıyor. T V yüzde. Şey yazıyor demişim, şey anlatıyor. Evet. Demek ki Mehdi'nin e, doğru söylüyormuş. Profesörler de aynı şeyi söylüyor. Artık keneviri serbest bırakırsınız. He? Hı. E, halkınızda otuz kilo esrar şey, kenevir neyse işte ekti diye tutuklamazsınız artık. He? Bu çağ dışı yönetimlerden kurtulun. Amerika'dan da kurtulun. Ee, daha akılcı yönetimler bulun arkadaşlar. Daha akılcı, araştırmacı, bilime önem veren insanları tepenize getirin. Erdoğan gibileri değil. Sigarayı bile esrar gibi pahalılaştıranları değil. Senin tek elini satıp da sigaranı üç lira sigarayı altmış lira, şey otuz lira pardon. otuz lira yapanları tepenizde tutmayın. Onlar özelleştirip yandaşlarına çalışıyorlar, özelleştiriyor. Yani senin üç liraya aldığını sana otuz lira yapıyor. Sana yirmi yedi liranı çalıyor ya maaşından. Her gün yirmi yedi liran gidiyor. Erdoğan'ın yandaşına gidiyor. Diye içine çek beni diyor ya Tayyip, şey Tayyip demişim. Şey Tarkan diyor ona. <laughs> Diye çekiyorlar böyle. Yapıyor. <laughs> Yani Tarkancığım kusura bakma. Şöyle denk geldi. Diyorsun ya.
<laughs> Diye içine çek beni demişler gibi Erdoğan da adamları da öyle çekiyor. Çekiyor böyle. Anladın mı? üç lira sigara otuz lira oluyor. yirmi yedi lira her gün yapıyor. <laughs> Tamam. Bu soygunculardan kurtulun arkadaşlar. Amerikancı soyguncudur, firaridir. Şey, ne der, haramidir. Terk edin. Haramileri terk edin. E, haramilerin devri bitecek inşallah. Yakındır. Ama açlık oyunları yapıyorlar. O önlenir sonra. Şimdi şu an tepenizde e, hortumcular var. Şey, cepçiler, hüpçüler, hüpçüler var. Hüpçü, hüpçü. Götürüyor. Yandaşına satıyor ülkeni. Peşkeş çekiyor. Amerikan'a, yandaşına. Satıyor altınların Yahudi'ye. Boru toryumu Haçlı'ya götürüyor. Götürtüyor. Sonra da onda tabii, tabii her şeyi sunuyor ya Amerika'ya ve Haçlı'nın Mehdisi. E tabii ki onlar da ona iyi bakıyor. Altın klozetler yapıyor. İşte Arap dünyasının durumuna düşüyor Türkiye. Erdoğan'la. Buradaki Selman oluyor. Anladın? Çaktın işi. Onun için Atatürkçü'ye destek ol. Ama dini konuda artık değiş. Yobazları terk et. Kur'an'ı değil. Yobazlar, papaz hadisi okuyanlar onlar. <clears throat> Kızların kafasını ezenler onlar. Papaz hadisi okuyor. Gidiyor sonra inkizitörlerin emrine uyup kızların kafasını eziyor. Cahil, yobazlar. Kur'an'da öyle bir şey var mı? Yok. Zina etsen bile ölüm yok. Ölüm cezası yok. Kur'an'da yok. Bitti. Kur'an ne diyorsa o. Gerisi artık güvenilmez. Çünkü bin beş yüz sene de belki bir buçuk katrilyon yanlış bilgi girdi hadislere. <laughs> Onun için uyanık olacaksın arkadaşım. Kur'an'a ters olanı şüpheli bakacaksın. İncil okumuş gibi göreceksin kendini. Ha, Kur'an, hadis İncil gibi. Hmm, o zaman uyanık olmalıyım deyip önce Kur'an'a bakacaksın. Tamam mı? Heh. Evet. E, fazla uzatmayayım. Abdurrahman Dilipak biraz cesaretlendirdi beni burada. İyi oldu. Ben, e, tabii ki sosyal medya, şey medya her, herkes doğru konuşmuyor. Acaba dedim ama doğruymuş. Evet, iki yüz çeşit. Hatta konusunu yapmışlar T V yüzde falan. Evet evet. O zaman arkadaşım sen niye Amerika'nın emrine uyup da halkına zulmediyorsun? Keneviri serbest hale getir. Evet. Halkın ayrı kazansın. Türkiye ayrı kazansın. yirmi beş kat fazla oksijen ne demek ya? Bunu bir düşünün arkadaşım. Rad-, ha, radyasyonu bile önlüyormuş ya. Müthiş bir şey. Tam bir rahmet.
Kenevir yasaklamak yasak. Mehdi'nin emriyle. Çok bu kadar faydası olan bir şeyi yasaklayamazsın arkadaşım. Kenevir yasaklamak yasak. Son Mehdi'nin emriyle. Hı. Tanıyacağım elbet. Yasaklayacağım. Evet, kenevir yasaklamak yasak. Amerika'yı yasaklayacağım. Onu yasaklayacaksın, onu. Asıl ülkeyi yerinde saydıran onlar. Bölmeye çalışan da onlar. Erdoğan Barzani ile. Anlatmıştım. Tamam. Amerika yasak. Kenevir yasaklamak da yasak. Tamam. Çok uzatmayayım, sıkıcı olmayalım. Tamam. Kendinize iyi bakın. Kenevir faydaları izleyin. E, bulamazsanız linki atarım. Hoşçakalın.